Sevgili öğrenciler merhaba. Bugün yeni ünitemiz olan insan ve çevre ünitesine geçtik. İnsan ve çevre ünitesi zaten adı üzerinde bizim ve çevremizdeki olan şeylerin neler olduğuna, ne çeşitleri olduğuna bakacağız. Bizim bunlara ne dediğimize bakacağız, çevremizdeki olaylara. İlk konumuz olan biyoçeşitliliğe bakalım. İlk önce size bir hikaye okumak istiyorum. beşinci sınıf öğrencisi Elif ailesiyle birlikte Ege ve Akdeniz kıyılarında bir doğa gezisine katıldı. Elif doğayı ve canlıları incelemeyi çok seviyordu. Okuldayken de sürekli çevresinde gördüğü bitki ve hayvanları gözlemler ve ilginç bulduklarını arkadaşlarına anlatırdı. Ailesiyle birlikte Edremit'ten yola çıktılar. Yol boyu defne, kocayemiş, mersin, pınar meşesi, yabani zeytin ağaçları onlara arkadaşlık ediyordu. Kaz Dağları'ndan geçerken Elif'in gözü gökyüzünde süzülen kartal ve şahine takıldı. Babası onların yırtıcı kuş türlerinden olduğunu söyledi. Ayrıca bu bölgeye özgü daha birçok kuş türünü görebileceğini söyledi. Elif gezintide rastladığı farklı türleri defterine not ediyordu. Gezintiyi tamamladığında elindeki liste epeyce kalabalıktı. Siz etrafınıza baktığınızda hangi canlıları görüyorsunuz? Doğadaki canlı çeşitliliğinin bu kadar fazla olması bizim için ne kadar önemlidir diyoruz. Şimdi baktığında Elif gezerken neler görmüş? Bazı bitkilerden bahsetmiş, değil mi? Mesela koca yemiş, defne, mersin, pınar meşesi, yabani zeytin ağaçları demiş. Bunlar nedir? Geçtiği yoldaki bölgelerin kendine özel bitkileridir. Ya da devam ediyoruz, belli hayvanlar görmüş. Mesela Edremit'te yokken Kaz Dağları'ndan geçerken kartal ve şahinleri görmüş. Ve babası da demiş ki daha bunlardan çok fazla var, farklı türleri de var. Demek ki neymiş? Çevremizde farklı bin bir çeşit hayvan ve bitki bulunuyormuş. Canlı bulunuyormuş diyebiliriz. Şimdi bakıyorum. Biyoçeşitlilik dediğim şey, canlılar dünya üzerinde farklı yaşam alanlarında hayatlarını sürdürürler. Neredeymiş? Farklı yaşam alanlarında hayatlarını sürdürüyorlarmış. Her yaşam alanının farklı özellikleri vardır. Bu özellikler canlıların yeryüzünde dağılışlarını etkiler. Ne oluyor? Her ortamın, her yaşam alanının farklı özellikleri vardır. Mesela bazı yerler çok sıcakken bazı yerler çok soğuk olabilir. Ya da bazı yerler sulakken bazı yerler kurak olabilir, değil mi? Mesela biz deniz kenarında yaşıyoruz. Sıcak bir iklimimiz var, değil mi? Ama Konya deniz kenarında değil, daha kurak bir iklimi var.
O zaman ne diyoruz? Her yaşam alanının farklı özellikleri vardır. Bu özellikler canlıların yeryüzünde dağılışlarını etkiler. Bir bölgedeki, bir bölgedeki tüm canlıların sayı ve çeşitçe zenginliğine biyoçeşitlilik yani biyolojik çeşitlilik denir. Neymiş? Bir bölgede bulunan tüm canlıların sayı ve çeşitçe zenginliğine diyormuşuz. Yani o bölgede bulunan bitki türleri, hayvan türleri, işte o bölgeye özel olanlar, o bölgede yaşayanlar, bunların hepsine ne diyormuşuz biz? Biyoçeşitlilik diyormuşuz. Zaten baktığımızda biyo canlı demek. Biyo Latince bir kelimedir ve zaten bizim bu gelenlerin hepsi ne oluyor? Ya Latinceden ya da İngilizceden çevirme oluyor. Biyo dediğimiz şey canlı demektir. O zaman ne diyoruz biz? Biyo canlıysa canlı çeşitliliği diyebiliyoruz. Demek ki nereden aklımıza geliyormuş? Biyo canlı demekmiş ve biyoçeşitlilik dediğimiz şey canlı çeşitliliği demekmiş. Burada sizin için çizdiğim çok harika çizimlerim var. Mesela bir baykuş, yeni öğrendim baykuş çizmeyi. Ya da bir çiçek, bir ağaç, bir balık türü, değil mi? Sadece bu balık türünden mi var peki? Hayır, bu balık türün çok nadir görünen bir şeydir. Bir sürü balık çeşidimiz var. Mesela Karadeniz'de hamsi, değil mi? Ya da işte palamut, şu, bu, bir sürü balık, bilmediğimiz bir sürü balık çeşidimiz var diyoruz. Biyoçeşitliliği etkileyen önemli faktörler dedik. Yani canlı çeşitliliğini etkileyen bazı faktörler vardır. Bir bölgenin iklim koşulları, yeryüzü şekilleri. Yeryüzü şekilleri dediğim şey nedir? Mesela ova mı, dağ mı, vadi mi? Toprak yapısı, bölgede meydana gelen yeryüzü hareketleri, mesela deprem, yangın ve o bölgedeki canlıların birbirleriyle ilişkileri bölgenin biyoçeşitliliğini etkiler diyebiliriz. Neymiş? Önemli faktör olarak söylediğimizde, genele vurduğumuzda iklim, sıcaklık, su. Su dediğim şey ne? Deniz kenarında mı? Daha içeride mi? Karasal mı? Deniz kenarında olursa eğer biyoçeşitliliği nasıl etkiler? Mesela Konya ile Mersin arasındaki biyoçeşitliliği karşılaştırdığımızda biz deniz kenarında yaşayan bir şehiriz. E o zaman bizim biyoçeşitliliğimizde denizdeki canlılar da var, değil mi? Denizdeki biyoçeşitliliğimiz de var. Şehre bunu da sağlıyor. Peki Konya'da denizde bulunan canlıların biyoçeşitliliğini sayabilir miyiz? Sayamayız. Neden? Çünkü Konya'da deniz yoktur. O zaman ne diyorum? İklim. Soğuk iklim, sıcak iklimlerimiz var. Mesela Karadeniz'de yaşayan, Karadeniz ikliminin görüldüğü Karadeniz'de yaşayan canlılarla Akdeniz ikliminde görülen canlılar aynı mıdır? Hayır, değildir, değil mi? Sıcaklık. Mesela Kutuplarda deveyi görebilir miyiz? Göremeyiz. Neden? Deve sıcak bir alanda yaşayan canlıdır. O zaman neymiş biyoçeşitliliği etkileyen önemli faktörler? İklim, sıcaklık, su. Yapay olarak düşündüğümüzde depremler, yangınlar canlı çeşitliliğini arttıran ya da azaltan önemli faktörlerdir diyebiliriz. Bu faktörlerin elverişli olduğu bölgelerde biyoçeşitlilik artar. Şimdi bakıyorum, bir çöl bölgesi demişim, bir de orman bölgesi demişim. Çölleri biz nerede görüyoruz? En belirgin çizgi filmlerde görüyoruz, değil mi? Çizgi filmlerde çölleri gösterdiğinde hangi canlılar oluyor? Mesela kaktüs, değil mi? Çölde en belirgin gördüğümüz bitki nedir? Kaktüs. Peki biz bir kaktüsü orman bölgesinde görüyor muyuz? Görmüyoruz, değil mi? Kaktüs ne bitkisidir o zaman? Çöl bölgesinde yaşayan bir bitkidir. Devam ettiğimde çalıları görüyorum, değil mi? Büyük büyük ağaçlar göremem çölde. Çalı formunda bitkileri görüyorum. Devam ettiğimde hayvan olarak neler görebilirim? Çok sınırlı, değil mi? Mesela yılanları görebilirim. Mesela böcekleri görebilirim. Baktığımda kaktüs çeşidinden üç tane, yılandan dört tane, dört çeşit yani, dört farklı çeşit. Böceklerden de on farklı çeşit varmış çöl bölgesinde. Orman bölgesine baktığımda orman bölgesindeki canlılar çok fazladır, değil mi? Mesela tavşanlar var. Sonra geyikler var. İşte böcekler var, yine çöl bölgesinde olduğu gibi orman bölgesinde de böcekler var. Kuşlar var, ağaçlar var. Bir sürü canlı çeşidi var, değil mi? O zaman ne diyorum ben ikisine baktığımda çöl bölgesindeki biyoçeşitlilik mi fazladır yoksa orman bölgesindeki biyoçeşitlilik mi? Orman bölgesindeki biyoçeşitlilik daha fazladır, değil mi? Bunun sebebi ne peki? Dedim ki ben yukarıdaki faktörlerin elverişli olduğu bölgelerde biyoçeşitliliğin arttığını söyledim. Hangi ortamda bu faktörler daha elverişlidir? Mesela iklimin en elverişli olduğu yerler neresidir? Daha ormanlık bölümlerdir, değil mi? Çöl bölgesine baktığımda Sabahları çok sıcak, dehşet bir sıcak var. Akşamları da çok soğuk oluyor. Bu yüzden her yer kumlarla kaplı, değil mi? İşte kum tepeleri var. Herhangi bir taş, dağ var mı? Yok. O zaman çöl bölgesi sıcaklık bakımından, iklim bakımından nasıldır? Elverişsizdir. Ama orman bölgesi daha elverişlidir. Sıcaklık dengelidir. Su vardır. Su olmasaydı eğer ağaçlar, bu kadar hayvan çeşidi olmazdı, değil mi? O zaman neymiş? Yukarıda söylediğim faktörler elverişli olduğunda biyoçeşitlilik yani canlı çeşitliliği artar. Canlı çeşitliliğinden kastım neydi? Daha fazla canlının olmasıydı. Daha fazla çeşidin olmasıydı. Tavşan çeşitleri, işte geyik çeşitleri, böcek çeşitleri, yüz, yüzden fazla böcek çeşidi vardır ormanda yaşayan, değil mi? Bir sürü hayvanla ve bitkiyle karşılaşabiliriz. Canlıların yaşam faaliyetlerini en iyi şekilde gerçekleştirdiği yaşam alanlarına habitat denir. Belli bir bölgede canlı ve cansız çevrenin karşılıklı ilişkileriyle meydana gelen sistemlere ise ne deniyormuş? Ekosistem diyormuş. Yani canlıların yaşamsal faaliyetlerini en iyi sürdürdükleri yere biz habitat, canlı ve cansız çevrenin birbirleriyle ilişki içerisinde olduğu yerlere de ekosistem diyormuşuz. Bir notumuz var. Biyoçeşitliliğin sağlık, çevre ve ekonomi üzerinde önemli bir etkisi vardır diyoruz. Mesela biyoçeşitliliği oluşturan canlı kaynaklarından biri olan bitkiler tüm canlıların besin ihtiyacının büyük bir kısmını karşılıyor. Ne kadar fazla çeşitli bitki varsa o kadar besin kaynağımız vardır diyoruz, değil mi? Ayrıca bitkiler ilaç yapımında, mobilyacılıkta, dokumacılıkta ham madde olarak kullanılır. Bu yüzden dünyamızdaki bitki çeşitliliğinin korunması çok önemlidir diyoruz. Ekonomi kısmında ne varmış? Bitkilerden ilaç yapımı, sağlık kısmında, ekonomi kısmında, bitkilerden ım, mobilya yapımı, ekonomi kısmında, değil mi? Bizim daha sağlıklı bir yaşam sürdürebilmemiz için ne olması gerekiyormuş? Biyoçeşitliliğin çok fazla olması gerekiyormuş. Devam ettiğimde insan faaliyetleri ve doğal afetler sonucu canlıların yaşam alanları tahrip olmakta ve canlılar zarar görmektedir. Birçok canlı türü yok olmakta veya bu canlıların nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya kalmaktadır. Nesli yok olan, yani nesli tükenen canlılar nelerdir? Mesela en iyi bildiğimiz dinozorlar, değil mi? Dinozorlar şu dönemde yaşıyorlar mı? Hayır, yok. Eskiden varlardı ama, değil mi? Biz bunları nereden anlıyoruz? Fosillerden anlıyoruz. Bulduğumuz fosiller sayesinde.
Ne olmuş? Dinozorlar doğal afetler sonucunda yaşam alanları tahrip olduğu için nesilleri tükenmiştir. Bir de insan kaynaklı dedik. İnsan faaliyetleri sonucunda dedik. Mesela mamutlar. Mamutları nerede görüyoruz mesela? Buz Devri çizgi filmini izlediniz mi? Orada mamutlar da var değil mi? Oradaki canlılar şu an olmamasının sebebi nedir? İnsan faaliyetleri sonucunda gerçekleşmiştir. Bu iki sorun yüzünden, yani insan faaliyetleri ve doğal afetler sonucunda nesli tükenen canlılar vardır dedik. Bu nedenle biyoçeşitlilik giderek azalmaktadır. Yani neden? Nesli tükenen canlılar bir canlı türüydü değil mi? Biyoçeşitliliğimizi arttırıyordu. Ama eğer bunların nesli tükenirse ne oluyor? Biyoçeşitlilik azalıyor. O yüzden ne diyoruz? Nesli tükenmekte olan canlıları korumaya çalışıyoruz. Neden? Dünyamızın daha elverişli, daha güzel bir yere sahip olması için. Dünyamızın sürdürülebilirliği devam etmesi için, yaşam alanlarının yok olmamasını sağlıyoruz, değil mi? Bunlar için uğraşıyoruz. Biyoçeşitlilik yeryüzündeki doğal dengeyi korur. Gezegenimizi yaşanabilir bir hale getirir. O yüzden biyoçeşitlilik dünyamız üzerinde çok önemli bir rol oynamaktadır diyoruz. Bir sonraki derste görüşürüz. Biyoçeşitliliğimize devam edeceğiz.